Biz hepsinden memnunuz. İyi çalışıyorlar. Dediğim gibi belli bir süreçte yaşıyorlar. Onlar tabii ki bir ülke değişimi, e, lig değişimi derken yeni takım o kadar o, yeni e, oyuncu e, transfer edip çok çabuk takım olunmuyor. Bunun belli bir süreci var. Biz de her hafta üzerine koyarak inşallah bu uyum sürecini atlatmayı düşünüyoruz. Ben açıkçası oyuncuların özellikle karakteriyle ve çalışma isteğiyle ve aidiyet duygusundan çok memnunum. İnşallah bu da bize başarıya getirecek. Ya biz zaten hep sezon başında dedik. Geçen seneki süreci de hatırlarsanız biz kendimizi açıkçası altıncı yedinci haftadan itibaren e, bulmuştuk. Çünkü az evvel de söylediğim gibi bu uyum süreci, e, onun için e, bir altı yedi haftalık hem fiziksel olarak tam seviyemize kavuşmamız hem de oyuncuların birbirini daha iyi tanıması için bizim oyun anlayışımıza oyuncuların da e, cevap vermesi için bu belli bir süreç. E, ben açıkçası ilk üç maçı değerlendirirsem, Ee, evet, Kasımpaşa maçını içeride berabere bitirdik. Yenebileceğimiz bir maçta. E, Galatasaray'la deplasmanda seksen sekizinci dakika yediğimiz bir gol var. Gerçekten üzüldük. E, onun dışında Alanya maçında da bizim geçen seneden işte, e, bildiğimiz bir oyun tarzı, e, oynatmayı da düşündüğümüz işte ofansif futbol. E, geçen sene e, biz izleyenlere alıştırdığımız bir futbol vardı. Oyuncularımıza da bu oyun anlayışını yerleştirmeye çalışıyoruz. İnşallah bunun da devamını getiririz.
Valla biz yine bu sene özellikle kendi taraftarlarımıza e, izlerken keyif veren, gurur duyan bir e, takım yaratmaya çalışıyoruz. E, bu bizi nereye götürür açıkçası şu an bilmiyoruz ama biz oynarken gerçekten futbolun doğru, güzel tarafını sahaya yansıtmaya çalışıyoruz. Cesur, işte iyi mücadele, savaşan, hiçbir zaman mağlubiyeti kabul etmeyen, her hafta üzerine koyarak devam eden, sürekli kendini geliştiren bir takım yaratmak istiyoruz. Burada bizi statta izleyen, televizyon karşısında izleyen izleyicilerimize izlerken, keyif verirken oyuncularımızın da kendi keyif almasını istiyoruz. İnşallah bunu yaratabilirsek zaten sonuçlar da inşallah gelir.